Şimdi tabii ki maçtan sonra da söylemiştim. Çok değerli bir 3 puan kazandık. Yani oradan kazanılan 3 puan bize tabii ki önemli bir avantaj kazandırdı. Bunu tabii ki kullanmak zorundayız. Çok güçlü bir atmosferde, güçlü bir takıma karşı şampiyonluk karakteri olan takımlar oradan kazanarak dönebilir. Bunu da biz başardık. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Önemli bir galibiyet elde ettik. Tabii ki süreç bizim için değerli ve önemli. Bunu kalan 10 maça da yaymak zorundayız. Çok güçlü görünen, evet ligin favorileri, yani son 6 maçtaki başarılı bir takıma karşı aldığımız galibiyet diğer maçlarının da zorluk derecesini bence daha da arttırdı. Şimdi Bandırmaspor da en az bizim için Sakaryaspor gibi konsantre olmamız gereken bir maç olarak hazırlanıyoruz. Oyuncularımız da zaten bu maç geride kaldı. Ayaklarımız yere basmak zorunda ve şu anki final maçımız Bandırmaspor olarak konuştuk. Bu bizim için değerli ve önemli. Şöyle de bir önemi var. Biz geldikten sonra Bandırma maçıyla başlamıştık. Yaklaşık 18 maç her rakiple oynadık. Bu süreçte de aslında geldiğimiz süreçte geldikten sonraki bu ana kadar çok önemli bir mesafe kat ettik. <clears throat> Şu an o 18 maçlık süreçte en çok kazanan, en az kaybeden, en çok gol atan, en çok puan toplayan takımlardan biriyiz. Bu çok değerli. Ama ne olursa olsun bu geçmişte kaldı. Biz önümüze bakmak zorundayız. Kalan 10 maçımızın 6 tanesi içeride, 4 deplasman var. Kazandığımız takdirde iç saha maçlarımızda çok büyük avantaja dönüşecek. Çok fedakarlık yapan, maddi manevi fedakarlık yapan bir başkanımız var. Hedefi tabii ki amacı Samsunspor'u Süper Lig'e taşımak. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Bizler de tabii ki her maça oyuncularımızla beraber en yüksek konsantrasyonda hazırlanıyoruz. Şimdi çok yakın bir süreçte maçlar oynanıyor. Şimdi 24'ü ile 1 Nisan arasında 7 maç var. 2 maç geride kaldı. Geriye 5 maç var. Her oyuncumuzu verimli kullanmak, sakatlıktan korumak için kadro planlamasını yapmak zorundayız ki verimimiz, gücümüz artsın. Böyle bir süreçten geçeceğiz ki pazartesi oynayacağız, cumartesi tekrar oynayacağız. Sıkışan bir maç trafiğimiz var. Bunu en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz. Buradan bir taraftarımıza tekrar seslenmek istiyorum. Hep söyledim, onlarla birlikte başaracağız diye. Onların stadı doldurmaları, verecekleri destek çok değerli. Çünkü maçlar öyle oynanıyor ki görüyorsunuz her takımın bizden önceki performansını kıyasladığınızda bize karşı konsantrasyonu, isteği daha da artıyor.
Evet, Bandırmaspor da bu ligin önemli takımlarından biri. Önemli kadroya sahip. Onlar da tabii ki bize karşı en iyi şekilde hazırlanacak. Burada taraftarımızın desteğine çok ihtiyacımız var. Belki maçın belli anlarında oyuncularımıza verecekleri moral, takımımıza verecekleri moral bizi çok güçlü kılacak sahada. Yine en başta söylediğimi söylüyorum. Birlikte başaracağız. Sonunda hedefe birlikte ulaşacağız. Şimdi Barış'ın bir sakatlığı devam ediyor. Onun dışında tabii ki kart cezalımız var. Maçtan dolayı birkaç oyuncularımızda ufak rahatsızlıklar var ama o netleşecek. Yarın maç öncesi netleşecek. Sonuçta her oyuncumuzu hazır tutmaya çalışıyoruz. Onlarla ilgilenen sağlık ekibimiz var. Bu süreçte tabii ki sağlık ekibimize de büyük görev düşüyor. Onların da burada çabasını kendilerine teşekkür ediyorum. Oyuncularımızı yetiştirme anlamında. Çünkü bu kadar kısa sürede oynanan maçlar fiziksel anlamda ister istemez oyuncuları düşürebiliyor veya sakatlık riskini arttırabiliyor. Bu süreci çok güzel bir rehabilite süreciyle geçirmemiz çok doğru oluyor. Bandırmaspor'la ilgili evet, hoca değişikliklerinde takımlar reaksiyon veriyor. Bu gayet normal. Evet, güçlü kadroları var. İki oyuncuları olmayabilir ama sonuçta bence her rakibe saygı duyuyoruz. Her maçı da kazanmak için çıkıyoruz. Analizlerimizi yapacağız bugün yarın ve Bandırmaspor'un da baktığınızda playoff iddiası olan bir takım. Onlara en iyi şekilde hazırlanıp kazanmak için çıkacağız ki bu rakipler baktığınızda ne kadar eksik olsa da sahaya çıkaracak kadro derinliğine sahip takımlar.